Arkadaşlar merhabalar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bayağıdır bir video gelmiyor, sonunda video geldi. En son video 2 hafta gibi önce bir şeydi, 11 gün mü 12 gün ne bilmiyorum arkadaşlar. Video atmamı beklerken çok uzun zaman geçti arkadaşlar. Çok özür dilerim ama video atamadım. Sonunda video attım arkadaşlar ve değişik bir şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Squid Game diye Squid Game oynayacağız arkadaşlar. Bugün Squid Game oynayacağız. Tamam, basalım buraya. Evet arkadaşlar, tamam, altın aldık, tamam. Biraz sesi kısalım. Biraz sesi kısalım arkadaşlar. Tamam, inelim buradan. Evet arkadaşlar, dur, günlük ödülümüz var arkadaşlar. Bu sadece Squid Game değil, Squid Game değil arkadaşlar. Savaşıyorsun falan, çok fazla etkinlik var. Aradan da Squid Game etkinliği var. Ama biz Squid Game etkinliğini oynayacağız. Basalım, bakalım. Tamam, istemiyoruz. Tamam, basalım buraya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan PUBG gibi şehre falan inebiliyorsun. Buradan da arkadaşlarınla savaşabiliyorsun falan filan. Ekip ekip savaşabiliyorsunuz ama biz şurada köşedeki olan mini games'te oynayacağız. Tamam, basalım buraya, bir daha basıyoruz ve yeşil düğmeye bastık mı arkadaşlar? Tamam arkadaşlar, şimdi hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada tamam, şimdi gerçek adamlarla oynayacağımız için bekleyeceğiz arkadaşlar. Yolda tuzaklar falan olacak arkadaşlar. Siz de oynamak istiyorsanız indirebilirsiniz arkadaşlar. Oyunun adı Pixel Gün 3D. 3 yanında D var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamam, başlıyor. Yolda tuzaklar falan olacak. Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Bir de Subex videosu yakında gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Yakında karakteri verdiler. Bizim kızla ne alakalı, ne işimiz var? Neyse. Oynayalım biz yeter. Ne hareket ediyoruz? O adamın nasıl deniyorum. Dur dur. Normal çok yavaş gidiyorsunuz arkadaşlar ama zıplayınca hızlanabiliyorsunuz ama zıplayınca bir an durmak zor oluyor. Dur. Ama birinci de çıkmak istiyoruz arkadaşlar, ondan hızlı gitmemiz gerek. Zıplayalım, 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 zıplayalım. Ben en arkadayım. Durun durdum. Sudan da geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Sular elektrikli arkadaşlar. Ya arkadaşlar, nasıl öldü? Ya da arkadaşlar, bir de oynayalım, sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde arkadaşlar bitireceğim bu oyunu, bitireceğim. Ne olursa olsun bitireceğim artık. Tamam, başlayalım. Loading. Tamam, başlayacak. Evet arkadaşlar, gelecek bir videoda da bu oyunla ilgili silah oyunu falan yapabiliriz. Silahlı silah falan. Evet, bakalım en aşağıya. Squid Game oyununu sevdiyseniz arkadaşlar bir de yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazarsanız belki Squid Game bir oyun daha bulabiliriz arkadaşlar. Bu oyunda sadece kırmızı ışık, yeşil ışık var. Başka bir şey yok arkadaşlar. Tamam, ilerledim, ilerledim. Duralım. Bu arada gerçek Aa, ben ad yazmamışım kendime. Üstümde ad yok. Ya da yazdım. Ben oyunu yeni indirdim de. Ya ad yazmadım. Benim karakterim diye ad yazmıyor. Ben sadece bir kez, birkaç kez oynadım. Evet, gördüğünüz gibi değişti. Eskiden bu Legolar falan yoktu arkadaşlar. Değişti. Sahip değişiyor. Siz de indirebilirsiniz. Durdum durdum. İnşallah ölmem. Tamam. Elektrikli su var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zıplayabiliriz ama deneyelim mi? Durun dur. Ama denemek çok zor arkadaşlar. Bence denemeyelim. Çünkü zıplayamayız. Çok uzak. Aralarda çok fark var. 7 yazıyor yukarıda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa, süre var. 1,5 dakika geçemezsem öleceğim. 6 kişi kaldı. Aa, karakterleri söylüyor. 6 kişi kalmış. Evet arkadaşlar, devam edelim. Çizginin sonuna gidenler arkadaşlar çok az oluyor. Evet, 6 kişi kaldı sadece. 6 kişi kaldı. Yoksa 7 mi? Yanında 7 yazıyor. Neyse. Aa tamam. 6 kişi. Şimdi 6 kişi yazmış. En sağdaki sayı kaç kişi olduğumuzu söylüyor. Tamam, bu sefer kazanacağım arkadaşlar. Stop demiş. Tamam, atlayalım atlayalım. Durdum. Evet arkadaşlar, ama bir dakika kaldı. Hızlı gitmem gerek. Kafasını çevirsin artık. Gideyim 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 gideyim. Durdum. Durdum durdum. Tamam. Buradan geç. Durdum durdum. Aa, süre varmış ya. Bir dönsün. Lan zaman bitiyor. Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 30 saniye kaldı arkadaşlar. Tam buradan devam edelim. Zaman bitecek. 24 saniye kaldı arkadaşlar. 24 saniye kaldı. Yok, kafasına bir dönmesin. Hayır arkadaşlar, yenileceğiz. Yenileceğiz. 15 saniye kaldı. En büyük ihtimal yenildik ya. Buradan geçebilir miyim? Hayır. Ya tamam, ben yenildim arkadaşlar. 10 saniye kaldı. Tamam, yenildik ya. Oğlum kafasına bir türlü dönmüyor. Hayır. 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 Bitti. Lan bitti zaman ya. Evet arkadaşlar, bitti zaman. Gördüğünüz gibi kazanamadık arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, o zaman gelecek sefere kazanırız arkadaşlar. Çok az kalmıştı ya. Evet arkadaşlar, çok az kalmıştı. Neyse arkadaşlar, bu kadarlık videomuz arkadaşlar. Böyle kısa bir Squid Game oynadık arkadaşlar. Ama merak etmeyin, yine video gelmeye devam edecek. 12 gündür video gelmiyor biliyorum arkadaşlar. Ama yine video gelmeye devam edecek. Evet arkadaşlar, şimdi like atıp kanala abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi görüşürüz.